Merhabalar Babatorik izleyicileri. 21 Nisan günü La Liga 34. hafta mücadelesinde Malaga Villarreal'i ağırlayacak evinde. 11. sırada Malaga 38 puanda, düşme hattından 7 puan aşağıda. Villarreal 6. sırada 52 puanı var ve Sociedad'ın kolay bir maç oynadığı bir hafta aslında. Hani baktığımız zaman Sociedad Espanyol'la oynuyor. O maçtan puan alacağını düşünüyoruz. Villarreal de bu zor deplasmandan, çünkü zor diyorum çünkü Malaga son dönemde toparlandı. Geçen hafta Bilbao'ya 3-0 mağlup olmuş olsa da ondan önceki performansı iyiydi. Ve bu performansını sergilerse Villarreal karşısında Villarreal'e sıkıntı yaratabilir. Ancak hani yine de ne olursa olsun bu maçın favorisi Villarreal çünkü daha büyük bir hedefi olarak sahaya çıkacaklar. Kazanmayı daha çok isteyen takım olacaklar. Avrupa yarışında Sociedad altlarında tutmaları lazım çünkü seviye farkı 4'e çıkarttı. Bir tek Sociedad'la onlar kaldı gibi biraz da. Hani gerçi 5 hafta var ama her şey olabilir ama şu anki durum en azından öyle. O nedenle onlar da kazanmalı. Malaga'nın içerideki performansı genelde oynadığı maçların çoğunda gol buldu. O yüzden bu maçta bir gol var bahsi bence çok büyük olasılıkla gelecektir. Maç sonu bahislerinden de yine ben kazanmaya daha çok ihtiyacı olan takım Villarreal olduğu için maç sonu 2 diyeceğim. Bence Villarreal kazanmaya bir adım daha yakın Malaga'dan.